Birçok yere gittim. Akla hayale gelmedik her yere gittim. Gitmediğimiz yer kalmadı yani. Allah razı olsun. Şimdi tertemiz oldu. Doktor Bey'le tanışmasak iyileşemeyeceğim diyebilirdim.
Huriye Akbulut hasta iki bin on dokuzda aslında bizde tedaviye başlamış. Hasta tertemiz, yani hiçbir tekrarı yok. Tedavi kolay ve basit.
Çok teşekkür ederim. Evet. Sizin söylediklerinize uyduğumuz sürece hiçbir sıkıntı yok yani. Kolay bir diyet diyelim. Uyguladığımız her şey çok güzeldi ve basitti yani.
Aha. Banyolarım vardı.
Evet, banyolarım, yağlarım.
Hiçbir yan etki yok.
Evet, kesinlikle ne mide bulantısı ne verdiğimiz detokslar hiçbir şekilde zararı olmadı yani.
Sıfır. Evet.
Güzeldi.
Aha.
Kolaydı da. Hiç geçmeyecek dediğim artık sona gelmişti yani ama bitti yani. Aile hayatı olsun, iş hayatı, her şey çok zor oluyor gerçekten yani. Toplum içinde karışmak aşırı bir zor zaten. Herkes bulaşacağını zannediyor. Sen çekiniyorsun ama bir şey yapamıyorsun. Çok zor günler geçirdim doktor bey. Allah razı olsun. İlk benim küçük daireler şeklinde büyümeye başladı ayağımın burasında ve çok aşırı büyüdü. Tabii biz de nasıl olacağını bilmediğim için sürekli büyüdü, çoğaldı, büyüdü, çoğaldı. Sürekli krem kullanıyorsun, tekrar kızarıyor, kullanıyorsun, tekrar kızarıyor. Ama burada öyle değil yani. Direkt içten tedavi oluyorsun diyetlerle. Diyetlerin çok faydası oldu diyebilirim. Sabunlar olsun, yağlar olsun. Her şey çok güzel ve kolay geçti.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Biz ne yapıyoruz? Cildi yağlı tutuyoruz.
Evet.
Yağlı tutunca cilt kendiliğinden iyileşiyor. Dünyanın en kolay tedavisi. Her zaman söylüyorum, binlerce insan iyileştirdik. Hiç ilaç kullanmadan iyileştirebiliyoruz. Her az...
Herkese tavsiye ediyorum. Kesinlikle doktor beyi bulsunlar. Geçmiyor demesinler. Geçsin de geçiyor yani. Çok tavsiye ederim burayı. Uzak yakın demeyin, gelsinler yani.
Evet.
Çünkü çok zor. Çekmek bunu ancak yaşayan bilir hocam. Çeken bilir diyeyim yani. Bu yaralarla yaşamak çok zor. Çeken bilir diyeyim. Siz gelsinler yani. Size gelsinler.
Evet. Yaraları hiç ilaç kullandırmadan iyileştiriyoruz. Aslında sedef nerede çıkıyor? Bu tarafta. Ne, nerede çıkıyor? Bu tarafta. Arka tarafta çok fazla çıkmıyor. O zaman biz de diyoruz ki bütün cildi burası gibi hafif yağlı yaparsak hem dünyanın en güzel cildi olacak diyoruz hastaya, hem de lezyonlar tekrar etmeyecek diyoruz. İkinci tedavimiz var. Bağırsak detokslarını ve diyetini aslında hastanın immün sistemini düzeltmek için yapıyoruz. Sedef hemen hemen her hastada romatoid artrite, Hashimoto'ya veya ankilozan spondilite çeviriyor. Huriye Hanım'ı da bekletmemizin sebebi hastalık romatizmaya çevirmesin diye bekletiyoruz. Normalde o tedavi iki yıl. Hadi iki yıl diyetimiz var. İnsanlar bize soruyor, iki yıl sonra istediğimizi yiyecek biz? Evet yiyeceğiz diyoruz. Ama ben her halükarda genç hastalarda, bir de bayan hastalarda diyeti uzatıyorum bazen. Ama mesela elli altmış yaşındaki bir erkek hastada diyeti uzatmıyorum.
Çok kolay hocam. Hepsi çok kolay.
Evet.
Gelsinler, denesinler, şanslarını ihmal etmesinler. Ben doktor bey kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Herkes gelsin. Sedefim var diye korkmayın. Artık tedavisi olan bir şey yani. Korkmayın yani. Geçiyor gerçekten.
Huriye Hanım, çok teşekkür ederim ben size.
Biz teşekkür ederiz doktor bey.
Benim yerime konuştun.
Seninle tanıştığımda çok sevindim gerçekten. Allah razı olsun. İyileşmeyecek hiçbir sedef yok artık. Ne demek?
Teşekkür ederiz.